Sabah uyandınız, tartının üzerine çıktınız ve bir gecede kilo aldığınızı fark ettiniz. Çıktığınız tatilde kilo almak anlaşılabilir. Ya da uzun süre spor yapmadıysanız veya sağlıklı beslenmediyseniz kilo almak sizi şaşırtmayacaktır. Ancak hiçbir sebep olmadan kilo almak şok edici olabilir. Çoğu zaman kiloda görülen dalgalanmalar çok normaldir. Ani kilo alımının ise birden fazla nedeni vardır ve bugünkü videomuzda ise size bu nedenlerden bahsedeceğiz. Uyurken kilo almanıza neden olan bu kötü alışkanlıklara geçmeden önce ise videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone olmadıysanız da abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Vücudunuz birkaç sebepten dolayı fazla suyu tutabilir. Bu sebeplerin en ağır basanı ise tuz tüketmek. Tuz vücudun su tutmasına yol açar. Ancak bunun vücuttaki yağ oranıyla hiçbir ilgisi yoktur. Buna karşılık aşırı tuz kullanımı su ile beraber kişide şişkinlik hissine yol açmakta. Öte yandan tuzun iştah açıcı etkisi göz önünde tutulduğunda özellikle rejim yaparken neden tuzdan kaçırılması gerektiği de ortaya çıkmakta. Dolayısıyla tuzun kilo alımı üzerinde doğrudan değil, dolaylı bir etkisi bulunmaktadır. Gün boyunca yediğiniz yemekler vücudunuzdan atılana kadar kilonuz birkaç kilo artabilir. Ancak boşaltım sisteminde yaşanacak problem şişkin görünmenize neden olacaktır. Özellikle karın bölgeniz gereğinden fazla şişkin görünebilir. Bağırsaklarda sorun yaşanmaması içinse yeterince lifli gıdalar tükettiğinizden, su içtiğinizden ve hareket ettiğinizden emin olmalısınız. Aksi takdirde sabah uyandığınızda tartıda birkaç kilo fazla görebilirsiniz. Ağır antrenmanlar esnasında özellikle büyük kaslarınızı çalıştıran zor hareketler yaptıysanız, birkaç gün boyunca kilonuz tartıda fazla çıkacaktır. Çünkü her egzersizden sonra kas hücrelerinizde oluşan mikroskobik yırtıklar doğal bir iltihaplanma süreciyle iyileşir. Bu, kas hücrelerinin etrafında bir miktar sıvı toplanmasını ve bu da şişkinliğe yol açar. Ancak bu yüzden egzersiz yapmaktan vazgeçmemelisiniz. Yapmanız gereken sadece kaslarınızın iyileşmesine izin verip sabırlı olmaktır. Kilo verme sürecinde bol bol su içilmesi tavsiye edilir. Ancak bol su içmeye başladığınız ilk birkaç gün boyunca kilonuzda artış olabilmektedir. Bunun nedeni ise ağırlık kelimesinin sadece vücuttaki yağ oranına denk gelmemesi. Yani tartıda ölçülen kemikleriniz, organlarınız, kaslarınız, vücudunuzdaki sıvı ve atıkların hepsidir. Susuz kaldığınızda aslında daha zayıfsınızdır.
Ancak bu daha sağlıklı olduğunuz anlamına gelmez. Diyelim ki bir gün çok fazla su içmediniz ve ertesi sabah uyandığınızda zayıfladığınızı fark ettiniz. Sonra çok fazla su içtiniz ve ertesi gün 2 kilo aldığınızı gördünüz. Bu o 2 kiloyu yağdan aldığınız anlamına gelmemekte. Bu sadece vücudunuzun bir gün önce susuz kaldığı anlamına gelmektedir. Karbonhidrat, kilo vermenin düşmanı olsa da bir veya birkaç gün boyunca alışılmadık miktarda karbonhidrat tüketmek kilo almış gibi görünmenize neden olacaktır. Karbonhidratlar tartı üzerinde su ağırlığının görünmesine neden olabilir. İnsanların başlangıçta daha düşük karbonhidratlı diyetle daha hızlı kilo vermelerinin nedeni de budur. Bu esnada vücut fazladan su tutmaz. Aynı zamanda insanların daha düşük karbonhidratlı diyete son verdiklerinde hızlı kilo almalarının nedeni de budur. Vücut su tutmaya başlar ve tartı üzerindeki rakamlar giderek artar. Yapılan bir araştırma hafta içi insanların kilo verdiklerini ve hatta cuma sabahı en düşük seviyeyi gördüğünü ortaya çıkarmıştır. Hafta sonları ise hızla kilo alıp en yüksek noktayı ise pazartesi sabahı görüyorlarmış. Diyet yapan birçok kişi hala bu yolu takip etmekte. Hafta içi kilo veriyor, hafta sonuysa kilo vermeleri ya duruyor ya da tam tersi kilo alıyorlar. Elbette bu araştırma dünya nüfusunun tamamına genellenemez ama birçok soruya yanıt olabilir. Peki siz de hafta içi kilo verip hafta sonu kilo alanlardan mısınız? Lif insan vücudu için çok sağlıklı. Ancak lif alımınızı çok hızlı bir şekilde gerçekleştirirseniz vücudunuzun buna yetişmesi biraz zaman alabilir ve bunun da tartıya yansıdığını görebilirsiniz. Daha fazla lif, daha ağır, daha hacimli, daha sulu ve daha masif bağırsak hareketlerine dönüşecektir. Bu da vücudunuzda daha fazla suyun tutulmasına ve kilo alımına neden olur. Ancak bağırsaklar çalışmaya başlar başlamazsa bu ekstra ağırlık vücuttan hemen atılır. Bu nedenle bu şekilde aldığınız kilo gerçek bir kilo artışı olmayacaktır. Sıradaki madde kadınları ilgilendirmekte. Regl döneminde vücutta gereğinden fazla su bulunur ve şişkinliğe neden olur. Bir de buna hormonal değişiklikler eklenince bugünlerde ekstradan birkaç kilo fazla görünmek hiç de şaşırtıcı olmayacaktır. Ancak hemen alarma geçmeyin. Çünkü regl dönemi biter bitmez eski kilonuza geri döneceksiniz. Aralıklarla oruç tutmanın faydalarını gösteren çok sayıda bilimsel çalışma bulunur. Bu faydalardan biri günde 2 öğün yemek yemektir. Fakat bir anda yemek yemek ve özellikle büyük porsiyonlar tüketmek kilo artışına neden olacaktır. Aynı zamanda oruç tutarken vücut susuz kalır. Oruç açıldığında ise kişi hem yemek yer hem de bol su tüketir. Bu da sabah uyandığınızda tartıda fazladan rakamlar görmenize neden olacaktır.
Bazı ilaçların yan etkileri arasında kilo almak da bulunur. Çoğu durumda hormonlardaki bir değişiklik iştahın artmasına neden olur ve daha fazla kalorili yiyecek tüketerek gerçek kilo alımına neden olmaktadır. Bununla birlikte vücutta su tutulmasına neden olan steroidler gibi bazı ilaçlar da bulunur. Bu ilaçlar kilo alımında dalgalanmalara neden olabildiği gibi bu dalgalanma çoğu zaman siz ilaçları bırakana kadar düzelmeyebilir. Vücutta su tutulması ayrıca ayaklarınızda ve ellerinizde fiziksel yan etkilere de neden olmaktadır. Egzersiz yapmamak bir gecede kilo almada önemli bir faktördür. Gece boyunca vücudunuz hasarlı hücreleri onarmak, yeni kaslar oluşturmak ve fiziksel aktiviteden sonra vücudu yenilemek için enerji depolarını kullanır. Ancak herhangi bir fiziksel aktivite yapmadıysanız vücudunuzdaki tüm fazla kaloriler basitçe yağ olarak depolanacak ve bu da kilo alımına yol açacaktır. Bu yüzden her gece daha kaliteli bir uyku için düzenli egzersizi günlük hayatınızın bir parçası haline getirmelisiniz. Hepimiz akşam 6'dan sonra yemek yememe kuralını biliriz. Ancak bu bizi geç akşam yemeklerinden veya gece yarısı atıştırmalıklarından alıkoymaz. Ancak araştırmalar bize geç saatte yemek yemenin kilo almaya yol açtığını hatırlatmakta. Ek olarak kolesterolü, insülin seviyelerini arttırır ve hormonları da olumsuz etkiler. Son olarak kalori alımınız yaktığınız kaloriden daha fazlaysa sonunda kilo almaya yol açacağını da unutmayın. Sağlıklı bir uyku için her gece yaklaşık 7-8 saat uyumak yeterlidir. Ancak daha az uyuyorsanız birçok sağlık problemine neden olabilir. Yapılan çalışmalar uyku yoksunluğu ile metabolizmadaki olumsuz değişiklikler arasında bir bağlantı olduğunu kanıtlamıştır. Ayrıca uykusuzluk yorgunluğa, daha az fiziksel aktiviteye ve daha fazla kilo alımına neden olmakta. Peki siz hiç bir gecede kilo aldınız mı? Kilo alımınızın sebebi videomuzda bahsettiğimiz sebeplerden biri yüzünden miydi? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından mutlaka bize yazmalısınız. Beyinn kanalının bu videosu bitmiş olsa da diğer videolarımıza gitmek için karşıdaki önerilen videolardan birine tıklayabilirsin. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan da videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Sıradaki videoda görüşmek üzere.